Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben e, spor aletlerimi salıncak ve oyuncak olarak kullanacağım. İşte bu bir salıncağımız. Bir kaydırak da vardı şurada. Kaydırağı da götüreceğim size. Yani göstereceğim.
Spor aletlerini oyuncak olarak kullanıyorsun demek ki.
Bu oyuncak.
Hmm. Onu öyle yapma istersen Nefes, dikkat et.
Ben gelirim. <laughs>
Sportif kız. Spor yapmak iyi mi?
Evet iyi. Ama ben şu anda spor yapmak yerine salın, e, bu spor aletini salıncak olarak zayıflarım yani.
Wow.
Ben zaten zayıf.
Evet, spor zayıflamak için yapılmıyor ki. Sağlıklı olmak için yapılıyor.
Tabii sağlıklı olmak, güçlenmek için.
<clears throat> Güçlenmek için, bedenimize iyi bakmak için. Bak söylemiştim sana, bırak onu diye.
Evet.
Dikkat et ona.
Şimdi ben bundan sonra yukarıya çıkacağız. Orada video devam edecek ama şimdi kapatmıyoruz. Çünkü ben daha şeyleri göstereceğim.
Evet, devam ediyoruz.
Onları oyuncağa dönüştüreceğim.
Yukarıda gizli bahçeler var değil mi?
Evet, gizli bahçelerle gideceğim.
Gizli bahçelere gideceğiz.
Kim benimle salıncağa binmek ister? Tamam.
Evet, Süper Mario'nun kardeşi de geldi.
<laughs> Süper Mario.
<laughs>
Hadi bin. Hadi bin. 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 Korkma. O kadar hızlı değil zaten. Şaka şaka çok hızlı.
Başka bir aleti daha tanıtmak ister misin?
Tabii ki. Bundan vazgeçemedim de. Ben. Bu da şeyimiz, bu bizim jimnastik şeyi. Böyle jimnastik. Böyle tutuyorsunuz.
Evet.
Ayak buraya.
Wow. Dikkat eder misin?
Tabii ki. Sonra istediğin gibi atlıyorsun yani. Bu kadar. Bitti.
Hoppa.
Kolay yani. Bir de şu. Şu.
Nefes şunu yiyor musun?
Yok. Ben bunu böyle bir alet. Bu böyle olmuyor. Şimdi buna bineyim bari. Şimdi arkadaşlarım. Hoppala hoppala Yani bundan da ayağım giderse. Hoppala hoppala Sanki isteyerek yapıyorum.
Dikkatli olur musun?
Tabii ki olabilir.
Biraz daha yavaş ve dikkatli olalım. Yavaşlar mısın? Evet.
Şimdi başka bir aleti göstereceğim.
Hangi aleti?
Şu, şu alet, bu küçücük bir bebek. Evet. Bu oldu. Dur yüzüm. Bu birazcık sıkıcı bir alet.
Dikkatli ol. <laughs> Neden sıkıcı?
O kadar birazcık zor. Dur, kaydırak şurada. Kaydırak şurada. Ses duyuyorum.
<clears throat> Ha, burada bak kim var.
Evet.
Köpüş.
Bakın kayıyorum. Kaydırak.
Tekrar gösterebilir misin?
Birazcık, ha?
Bir daha gösterebilir misin nasıl kaydığını?
Tabii birazcık zor. Aslında bununla böyle bir de şunlar çekiyoruz, onu da pek bilmiyorum. Kaydırak.
Bunu da kaydırak olarak kullanıyorsun sanırım.
Evet, ben bunu da yaslanma aleti olarak kullanıyorum.
Ne aleti?
Böyle yaslanma aleti.
Hmm, dikkat et.
Böyle. Bir de şu. Şu. Bunu zaten olduğu gibi kullanıyorum.
Bu ne peki?
Bu da böyle ağırlık kaldırmaya, ağırlık kaldırmaya alışık olmayan insanlar için böyle.
Bunu da bize tanıtır mısın? Ağırlık kaldırmaya.
Ağırlık kaldırmaya alışık olmayan insanlar için böyle bir spor aleti.
Sen onu nasıl yapabiliyorsun?
Yapabiliyorum.
Ağır değil mi?
Hı?
Ağır değil mi?
Zaten ağır ama.
Sen bayağı güçlüsün. Tamamen kaldırabiliyorsun onu. Bu peki?
Bunu bilmiyorum. Bu neymiş bakalım? Aslında ben bunu da şöyle kullanıyorum. Bu da değişik bir salıncak türü.
Bye bye.
Yani yetişkinlerin spor aletlerini bu şekilde oyuncak olarak kullanabiliyoruz.
Evet.
Dikkatli oluyoruz tabii ki.
Geçtiklerimi şimdi size gösteriyorum. Bunu, bunun için biraz daha bilmem gerekiyor.
Bu bisiklet mi? Güneş, dikkat et.
Olmuyor bu. Bunu geçelim. Bak şu.
Güneşe bakın, güneş de oradan binmeye çalışıyor fakat bacaklarının kısalığı pek yetişmiyor.
Bakın şu çok güzel. Bakın arkadaşlar bu çok eğlenceli.
O ne?
Bir, iki. Ne olduğunu bilmiyorum ama ben bunu benim ailem için şöyle kullanıyorum. Bak normalde. Şöyle. Böyle kullanıyorum.
Güneş, sen ne yapıyorsun aşkım?
Bam bam bam. Sıfır iki dam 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 dam.
Güneş bisikleti ayaklarıyla değil elleriyle sürmeyi yapıyor.
Oh my god. Oh my lord.
Bisikleti elleriyle sürebilen bir insan Guinness Rekorlar kitabına yazılacak.
Sıfır iki dam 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 dam. Ben bunu böyle korkunç bir şekilde kullanıyorum. Ama bunu böyle kullanmak daha iyi çünkü onu öyle yaptım mı yok, tamam gider. Gerçekten öylesine söylemiyorum. Bak ben şuna devam edeyim. Arkadaşlar.
Tamam, o zaman yukarıya çıkacağız birazdan.
Bak bir de şuna geçeceğiz.
Gizli bahçelere çıkacağız. Şimdilik görüşürüz.
Şimdi görüşürüz. Ama, ama dur dur dur.
Duruyorum.
Şunu göstermedim. Bunu atladım yanlışlıkla.
Aa, bir alet daha vardı. Evet arkadaşlar.
Bir de daha bir alet
O ne peki?
Bakın.
Sen sportif bir çocuksun. Spor genlerin var. Ağır mı?
Normalde bunu böyle yapıyorum ama çok hafif.
Ha.
Aslında ağır ama yani. Çok, çok ağır.
Tamam, o zaman şimdi gizli bahçelere gidelim.
Evet. Gizli bahçelere girdikten sonra zaten gizli bahçelere gireceğiz.
Hadi.
Videoyu yine açacağız.
Evet, yeni videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Abone oluyoruz. Bizi takip edin.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.